Söz İstanbul'da programından merhaba. Değerli izleyenler, bugün programımızda kilo vermeden alerjiye, bağışıklık sistemini güçlendirilmesinden sigara bırakmaya kadar birçok hastalığın tedavisinde kullanılan ve hastalıkların önlenmesinde etkili olan, büyük rolü olan biyorezonansı konuşacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Diyabet ve Obezite Polikliniğinden Doktor Ecem Subaşı. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
İsterseniz Ecem Hocam, öncelikle biyorezonans nedir? Bununla başlayalım. Çünkü birçok hastalığın önlenmesinde ve hastalıkların tedavisinde ciddi anlamda rolü olduğunu biliyoruz. Önce ne olduğunu anlatalım, bir tanımını yapalım. Sonrasında tabii hangi hastalıklar ve nasıl uygulanıyor bu tedavi süreçleri, ne kadar sıklıkla uygulanıyor, bunlardan bahsedeceğiz.
Ee, tabii, e, biyorezonans şöyle bir e, tedavi yöntemi. E, frekanslar üzerinden, vücudumuzun ve maddelerin frekansları üzerinden tedavi yapan bir sistem. E, nasıl vücudumuzda kimyasal yapılar var, kimyasal tepkimeler oluyor. Benzer şekilde e, vücudumuzun e, bütün hücreleri birbirleriyle bir iletişim halinde tıpkı telefon dalgaları gibi bir frekans e, yayıyorlar. E, bunların üzerinden yaptığımız e, tedaviler. E, Almanya'da ortaya çıkmış bir tedavi yöntemi bu. E, yetmişlerde e, bir doktor ve bir mühendisin e, beraber çalışmasıyla ortaya konmuş bir cihazla beraber yapılıyor. E, en başta alerji tedavilerinde kullanılmış. Daha sonrasında e, bağımlılık tedavilerinde, ağrılarda, e, duygu durum terapilerinde birçok terapinin yön, şeyinde, e, tedavisinde kullanılmış.
Peki aslında en çok sorulan sorulardan biri de buydu. Bu dikkatimizi çekti. Kimyasal var mı içeriğinde, nasıl uygulanıyor? Bunu da isterseniz sorayım.
E, bu tedavide herhangi bir kimyasal e, madde kullanmıyoruz. E, bu terapilerin zaten e, mantığı vücuttaki frekansları e, düzenlemek adına. Doğru frekansları arttırmak ve yanlış frekansları vücuttan silmek üzerine kurulu bir sistem. O yüzden kimyasal hiçbir madde kullanılmıyor. Bu yüzden yan etkisi yok. yediden yetmişe herkese uygulanabiliyor ve yan etkisi de yok.
Hı Şimdi hastalıklar dediğimizde aslında girişte birçok hastalığı saydım ama mutlaka eksikler var. Hani genel bir giriş yapmaya çalıştık. Önce sigara bırakma dedik. Sigara bırakmayla başlayalım dilerseniz. Çünkü çok önemli etkisi olduğunu da biliyoruz bununla ilgili ama tabii hastaların da yapması gerekenler var. Bununla ilgili uyarıları da alacağız.
Tabii.
Nasıl uyguluyorsunuz sigara bırakmaya yönelik tedavide biyorezonansı?
Sigara bırakma zaten ülkemizde en meşhur uygulama sahası belki de. Ee, ve sigara maalesef ki hiçbir iyi tarafı olmayan bir madde. Hani herkesin bırakmasını, her kullanan kişinin bırakmasını mutlaka istiyoruz ama çok kolay değil tabii ki sigarayı bırakmak. Ee, sigara bırakma tedavisinde biz mutlaka hastamız buna istekli olsun diyoruz. Hani birilerinin bastırmasıyla e, gelsin istemiyoruz. Çünkü kararlılık ne olursa olsun sigara bırakmada önemli. E, burada yaptığımız işlem e, kendi içtiği sigarayı son bir defa içirtiyoruz kendisine. Bunu da cihaza tanıtmak için e, kullanıyoruz. Bu sigarayı bir tüpe alıyoruz ve cihazımıza tanıtıyoruz. Daha sonrasında hastamızı da cihazımıza e, bağlıyoruz. Bağlıyoruz derken oturduğu yerden başının üzerine, ellerine, ayaklarına, ensesine ve göbeğine bazı elektrotlar yerleştiriyoruz. E, yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar kendisini bir sandalyede rahat bir şekilde dinlendiriyoruz.
Hı hı.
E, sonrasında e, bazı hastalarımızda hemen, bazı hastalarımızda kırk sekiz saat içerisinde e, sigara isteksizliği ya hatta bazı hastalarımızda da sigaradan e, rahatsız olma isteği ortaya çıkıyor. Bu kırk sekiz saate uzayan süreçte mutlaka sigara içmemelerini istiyoruz. Kişiden kişiye değişiyor çünkü bu durum. O yönden kararlı olmaları bizim için çok önemli. Ee, bu şekilde e, normalde hiçbir destek almadan sigara bırakma oranları yaklaşık on kişiden biri iken e, bu yöntemle beraber üç kişiden birine e, bu oranı yükseltebiliyoruz. Bu da e, sigara bırakmada kullanılan ilaç tedavileriyle benzer oranlar. Yani vücudumuza bir kimyasal girmeden, bir yan etki yaşamadan sigarayı bırakmakta ciddi bir destek almış oluyoruz.
Ne kadar sürede uygulanıyor? Şimdi e, tek seans yeterli oluyor mu? Yoksa tabii kişiden kişiye değişmesi söz konusu mu? Hasta bu tedavi sürecinde neler yapmalı?
E, kişiden kişiye değişiyor tabii ki. Bazı hastalarımız tek seansla yeterli e, Faydayı görüyorlar. Ama biz her ihtimale karşı, daha sonradan oluşabilecek tetiklenmelere karşı e, tedavimizi genellikle üç seans e, öneriyoruz. Bazı hastalarımızda ekstra destek seanslar da zaten uygulayabiliyoruz. E, ama burada bizim istediğimiz, dediğim gibi birincisi kararlı bir şekilde, yani kendilerinin de sigarayı bırakmak istiyor olmaları lazım. Kimse kimseye zorla bir şey yaptıramıyor maalesef. Yani bir mucize e, değil bu. E, ama eğer ki kararlı olursa çok ciddi bir destek olmuş oluyor. üç seans e, uyguluyoruz genellikle diye söylemiştim. İlk iki seansı genellikle arka arkaya yapıyoruz. üç dört gün arayla gibi yapıyoruz. E, bu genellikle yüzde seksen, seksen beşler civarında bir isteksizlik oluşturmuş oluyor zaten. Ama bir e, ekstradan kontrol seansı, işte ekstradan bir tetiklenmelere karşı koruma amacıyla üç ayın sonunda bir seans daha uygulamak istiyoruz. Hem de hastalarımızla iletişimimizi koparmamış oluyoruz böylece.
Hı hı. E, sigara bırakma dedik. Onun dışında bahar aylarında ve aslında genel olarak da süren alerji durumları söz konusu olabiliyor. Baharda daha da şiddetleniyor bazı kişilerde. E, ama genel olarak e, bazı e, metallere alerjisi olan, yiyeceklere alerjisi olanlar da var ya da e, bitkilere alerjisi olanlar var. E, bunlarla ilgili de biyorezonansın uygulandığını görüyoruz değil mi? E, burada nasıl bir yöntem izliyorsunuz?
Evet. E, dediğim gibi cihazın ilk ortaya çıkış e, amacı zaten bu alerjilerle e, savaşmak. E, Morel isminde bir e, Alman doktor e, hastalarındaki alerjileri çözmek amacıyla bu e, icada gitmiş. Biyorezonans cihazının icadında Rasche isimli e, mühendisten destek alarak böyle bir şey oluşturmuşlar. Buradaki sistem aslında şu: alerjileri daha bütünsel olarak e, yaklaşıyorlar. Yani evet, vücudumuzda diyelim ki çileğe karşı bir alerjimiz var ama bu alerjiyi sadece çilek oluşturmuyor. Aynı zamanda e, diğer toksinlerden, diğer bazı gıdalardan, e, bazı bitkilerden dediğiniz gibi vücudumuz tetikleniyor ve çilek son damla oluyor. Bu son damlanın taşmasını önlemek amacıyla vücudumuzdaki alerji yükünü azaltmak üzerine kurgulanmış bir sistem e, alerjideki tedavisi. E, burada da sekiz seans civarında genellikle uygulama yapılıyor ve haftalık seanslar olarak devam ediliyor. En, vücutta en büyük yükü oluşturan gıda öncelikle belirleniyor cihaz ile. E, hafta hafta bu yükler yavaş yavaş vücuttan azaltılıyor frekansları. E, bu şekilde bir tedavi yöntemi e, uygulanıyor. Yine seanslar yaklaşık bir buçuk saat gibi sürüyor bunda da.
Hı
Ama güzel, etkin bir tedavi görüyoruz. Hem e, de çocuklarda da daha kısa sürede, daha az seansta daha etkili yanıtlar da alabiliyoruz.
Burada kişinin kendisine alerji yapan yiyecekleri de ya da kendisine alerji yapan faktörleri de iyi tanımlaması gerekiyor değil mi? Bununla ilgili öncesinde belki bir test yapılabilir. Sonra tedavi için size gelebilirler. Bu şekilde mi işliyor süreç?
E, aslında bunu e, birincisi toplumda büyük alerjik yük oluşturan bazı e, maddeler var zaten. Öncelikle bu e, maddelerle başlıyoruz. Direkt e, şu bana alerji yapıyor, şununla çalışmaya başlayalım demiyoruz. Demin çilek örneğini vermiştim mesela.
Hı hı hı.
Hemen çilekle başlamıyoruz. Çünkü başta bizim vücudumuza yük oluşturan başka şeyler var. Bu toksinlerden öncelikle arındırıyoruz vücudu. Ama daha sonrasında en son o alerji yapan yükü de yine vücudumuzdan azaltıyoruz. E, hatta bazen hastalarımızın başına da, e, dinleyenlerimizin başına da gelmiştir. E, hiçbir sebebi olmaksızın alerjik bazı reaksiyonlar göstermeye başlarız. İşte etrafta polen yoktur ya da yediğimiz farklı bir şey yoktur. Sebebini anlayamadığımız alerjiler olur. Bunda da o yüzden e, güzel bir tedavi sağlamış oluyor, etkin bir tedavi sağlamış oluyor bize.
Hı hı. Şimdi hastalıkların önlenmesi dedik. E, tabii stres yönetimi burada çok önem kazanıyor. Çocuklarda, yetişkinlerde aslında birçok hastalığın kaynağında stresin olduğunu da biliyoruz. E, bu nedenle stres yönetiminde biyorezonansın uygulandığını da sizden öğrenmiştik. Nasıl e, bir tedavi uyguluyorsunuz burada? Stres yönetiminde seanslar ne kadar sürüyor e, ve başarılı oluyor mu?
E, stres yönetiminde e, bunda da aslında seanslar buna daha kısa sürebiliyor. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakikalık seansları var duygu durum dengelemenin. Bunda da yine haftalık e, takip genellikle öneriyoruz. Bunlar tabii diğer psikoterapilere destek olarak da kurgulanabilir. E, hastanın durumuna göre işte bazen e, sınav stresinden kaynaklı çocuklarımızda ya da sunum streslerinden kaynaklı erişkinlerde, e, hiperaktivite de yine çocuklarda ya da bazı işte panik durumlarda, panik bozukluklarda, tükenmişlik sendromunda bu tarz tedavileri kullanabiliyoruz. Burada da Bach çiçekleri dediğimiz e, yine frekans tedavilerinde kullanılan bazı e, bitkiler var. Yine bitkilerin kendi kimyasalından değil, sadece frekansından burada yararlanıyoruz. Yine kimyasal bir şey yok. Bütün tedavilerimizde olduğu gibi. E, bu Bach çiçekleri otuz sekiz farklı duygu durumuna e, yönelik oluşturulan bazı tedaviler. E, bunları kullanıyoruz ve gayet de güzel etkilerini görüyoruz.
Hı hı.
E, şimdi çocuklarda da uygulanıyor dedik. E, sınav stresi diyoruz, şimdi L G S'yi geride bıraktık. E, bu sefer e, tabii birçok öğrencinin kaderini belirleyecek olan üniversite sınavları yaklaşıyor on sekiz on dokuz Haziran'da. E, burada da yine öğrencilerde stres düzeyinin e, en yüksek seviyeye ulaştığını görüyoruz. E, öncesinde yani ne kadar süre önce bunun uygulanması gerekiyor? Bunu da sorayım. Ee, örneğin işte şimdi çok az zaman kaldı. Bu süreçte uygulanabilir mi yoksa e, bu sınavlara çalışılmaya başlandığı zamandan itibaren mi uygulanmalı? Hani doğru zaman nedir?
Kısa dönemde de faydalarını görüyoruz e, duygu durum terapilerimizin. Hani hemen seans sonrasında da tepkilerini görüyoruz. E, ama her bütün tedavilerde olduğu gibi düzenli bir tedavi her zaman için e, bizim istediğimiz bir şeydir. Öncesinde başlamak, yani e, en azından bu sınav stresinin başlangıcında, daha senenin başında bu tarz desteklerle başlamak hem e, çalışma yönetimini de daha rahat yapmalarını sağlar e, sınava hazırlanan arkadaşlarımızın stres yönetimini daha erken sağlamasına e, neden olur. O yüzden erken başlama şansımız varsa ne güzel. Ama erken başlama şansımız yok. E, işte bir hafta sonra sınav var, stresli e, geçiyor. Hemen başvurabilirler.
Hı hı. Ve kilo verme yine biyorezonansın en sık uygulandığı alanlardan birisi değil mi? Ee, buradaki e, yöntemler nasıl ve yine seanslarla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Evet.
Ve e, tabii burada da kişi profiline göre değişiyordur mutlaka, kişinin metabolizmasına göre. Ama bazen de e, şunu da duyabiliyorsunuzdur. İşte ben bir ayda on kilo vermek istiyorum, bir haftada e, şu kadar kilo vermek istiyorum gibi. E, burada hastaların talepleriyle e, sizin uygulamalarınız arasında nasıl bir e, ilişki oluyor? Bu ne kadarını karşılıyor e, ya da karşılayabiliyor mu? Sadece biyorezonans yeterli mi?
Sadece biyorezonans, e, biyorezonansı biz kilo vermede daha çok gıda bağımlılıklarında kullanıyoruz. E, tabii ki sadece biyorezonans tek başına yeterli değil. Burada beslenme düzenini oturtmamız, işte doğru destekleri başlamamız, eğer bir e, tedavi başlamamız gerekiyorsa, diyabet gibi bir durum var, insülin direnci gibi bir durum varsa ek tedaviler belki başlamamız gerekiyor ama e, yine çok ciddi bir destek olmuş oluyor bize biyorezonans. Benim biyorezonansla tanışma hikayem zaten bu kilo vermedeki e, gıda bağımlılıklarıyla e, beraber başladı. E, bununla beraber tanıştım ben bu sistemle. E, burada e, Öncelikle kişinin e, hangi gıdalara düşkünlüğü olduğuna, hangi gıdalardan vazgeçemediğine bakıyoruz. E, bununla alakalı vücuttaki yine sigara bırakmada olduğu gibi bu besinlerden e, bağımlılığından kurtulması için çalışmalar yapıyoruz. Gıda bağımlılıklarından kurtarmak için e, zaten bu terapilere öncelikle başlıyoruz. Aynı zamanda metabolizma desteklerini de e, tabii ki e, veriyoruz. E, ama burada e, bir anda on kilo vermek, bir anda yirmi kilo vermek bizim istediğimiz hedef değil. E, biz burada sağlıklı kiloya ulaşmak istiyoruz. Yani diyabet ve obezite e, tedavisinde zaten bizim bir anda verdiğimiz on kilolar, yirmi kilolar bize gerisin geriye gelebilir. Bizim bu tedaviyle istediğimiz bağımlılık yaratan gıdalardan insanların kurtulması ve sağlıklı yaşam için e, doğru beslenme çizgisine ulaşması. Amacımız aslında bu.
Şimdi aslında hep bunu söylüyoruz yayınlarımızın, yayınlarımızda da diyetlerin, beslenme modellerinin sürdürülebilir olması önemli değil mi? Yani bir anda söylediğiniz gibi çok ciddi kilo kaybı olabiliyor ama aynı şekilde tekrar alınabiliyor. Buradaki uyarılarınız neler? Bunları sürdürülebilir olması için hastalar nasıl bir beslenme modeli uygulamalı ve biyorezonansı hayatlarının ne kadar bir süresine dahil etmeliler? Ne kadar sıklıkta bu uygulamalara başvurmalılar?
E, biyorezonansla biz genellikle hastalarımızı e, en azından üç ay olarak takip ediyoruz. Vermek istedikleri kiloya bağlı bu tabii ki çok değişiyor. Yani beş kilo fazlası olan bir kişiyle on beş kilo fazlası olan bir kişinin terapileri genellikle aynı sürede devam etmiyor. E, ama bizim burada her zamanki hedefimiz doğru beslenmeye dönmesi. Doğru beslenme nedir? E, vücuda zarar verecek gıdalardan e, uzak durulması, yüksek glisemik indeksli bazı ürünler olabilir bunlar, e, doğru olmayan yağ grubu olabilir. Bunları hayatından olabildiğince çıkarıp e, doğal sebze meyvelerini, e, doğru yağlarını, doğru karbonhidratlarını ve gerekli protein desteğini besin gruplarını bulundurması gerekmekte. Bununla beraber e, bağımlılık oluşturan işte bazen kahve olabilir bunlar, bazen alkol olabilir, e, bazen şeker olabilir. Bu tarz gıdaları da e, hayatından çıkarması.
Hı hı. Covid on dokuz süreciyle hayatımıza giren bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemini güçlendirilmesine yönelik uygulamalar yine biyorezonans da bunlardan birisi değil mi? Burada da yine etkisinden bahsedelim isterseniz.
Evet.
Biz hep şey duyduk bu süreçte, işte vitamin kullanımı, beslenmeyle ilgili dikkat edilmesi gerekenler dedik ama biyorezonans da bağışıklık sistemini güçlendiren bir unsur. Burada nasıl bir uygulama yapıyorsunuz?
Ee, burada öncelikle tabii ki yine tek başına bir e, mucize değil. Hani yine vitamin desteklerimiz ve doğru beslenmemiz bizim için kıymetli.
Hı hı.
Ama bunun dışında yine frekanslarla bağışıklık sistemini e, uyarıcı bazı etkiler, daha doğrusu e, modifiye edici, doğru şekilde çalışmasını tetikleyici bazı frekanslarla bağışıklık sistemini destekleyebiliyoruz. Böylece sadece kovid on dokuza değil, bütün e, işte gribal hastalıklar olabilir, e, mide bağırsak enfeksiyonları olabilir. Genel olarak bağışıklığımızı biraz daha desteklemiş oluyoruz. Bunlar da bir destek tedavi olarak cebimizde duruyor.
Aslında şöyle bir özet yapabiliriz herhalde biyorezonansla ilgili. Çünkü bütün söylediklerimizde bunu vurguladık. Bu tek başına yeterli değil ama tedavilerde de destekleyici bir unsur. Eğer uygulanmazsa, biyorezonans uygulanmazsa burada tedavilerde de bir eksik kalma da söz konusu olabiliyor değil mi? Yani bir tamamlayıcı tedavi diyebilir miyiz bunun için?
Bir tamamlayıcı tedavi de diyebiliriz tabii ki. E, kimyasal tedaviler e, şu anda hepimizin kullandığı, klasik tıpta kullandığımız tedaviler ama bazen yetmediği, bir yerde bir destek istediğimiz durumlar oluyor. Örneğin obezite bu hastalıklardan biri. Maalesef bazı noktalarda eksik kalıyoruz. Yeterli ilaç tedavimiz olmuyor. Tek başına beslenmeyi oturtamayabiliyoruz. Burada mesela çok güzel bir destek tedavi. E, bu tarz tedavilerden e, destek almaktan e, kaçınmamak lazım. E, bilim her zaman için bizim destekçimiz oluyor.
Hı hı. Şimdi hastalıkların önlenmesinde etkili olduğunu söyledik e, ve konuşmuştuk da bunu programımızın başında. Sigaranın hayatımızda yer alması zaten birçok hastalığı tetikleyen bir faktör. Bu nedenle biyorezonansın bu çerçevede hastalıkları önlemede de etkili olduğunu görüyoruz. Burada sigara bırakma dışında başka hangi unsurlardan bahsedebiliriz?
E, sigara bırakma başlı başına zaten ciddi bir e, hastalıklara karşı önleyicilikte önemli. Yani kanserden akciğer hastalıklarına, kalp hastalıklarına bir sürü e, rahatsızlığa sebep oluyor. E, yine bunun yanında alkol bağımlılıklarında kullanabiliyoruz. Alkol bağımlılığı da bildiğiniz gibi karaciğerde çok ciddi yük oluşturan, e, karaciğer yetmezliğine bizi götürebilen e, bir bağımlılık türü. Yine burada da e, ciddi bir destekçimiz. Yine duygu durum desteklemeleriyle e, oluşacak stresi e, azaltmaya yönelik tedavilerle yine bir önleyici e, tedavi olarak bizim yanımızda bulunuyor.
E, Hastaların bu süreçte yapmaması gerekenler var mı? Yani tabii her hastalığa göre mutlaka değişiyor.
E,
Yani sigarada işte sigara içilmemesi diyebildik, e, beslenmeyle ilgili yine olanları söyledik ama böyle genel olarak yapılmaması gerekenler şeklinde bir e, uygulama var mı?
E, seanslar öncesinde e, bol su tüketilmesini istiyoruz ki frekansları e, doğru şekilde alabilelim ve doğru şekilde e, tekrardan vücudumuza iletebilelim. E, bol bol su içilmesini istiyoruz o yüzden seanslardan iki gün öncesinde ve e, bir hafta sonrasında şeklinde. E, bir de iki gün öncesi ve iki gün sonrasında alkol tüketimini yine istemiyoruz. Yine benzer şekilde buradaki frekansların doğru iletilmesini bozabileceği için bunu yine istemiyoruz. E, bir de kafein tüketimini biraz daha sınırlandırmak istiyoruz. Özellikle de seanstan önceki üç dört saat e, kahve, çay e, gibi e, besinlerin tüketilmesini birazcık sınırlamak istiyoruz. Bunlara dikkat etmelerini istiyoruz hastalarımızın. Bunun dışında yani kararlılıktan e, kastımız zaten bu. Mesela sigara bırakma e, seanslarından sonra e, hemen ardından etki başlayamayabileceği için e, ilk iki gün özellikle çok kararlı olmaları ve sigara isteklerine karşı durmalarını istiyoruz. Sigara içildiğinde frekans tekrardan vücuda girmiş oluyor. Yaptığımız işlem aslında boşa gitmiş oluyor bir nevi.
Hı hı.
Tekrardan vücuda tanıtmış, tekrardan hatırlatmış oluyoruz. O yüzden burada kararlı olmaları, ilk iki gün biraz e, sisteme müsaade etmelerini istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bugün programımızda konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Diyabet ve Obezite Polikliniğinden Doktor Ecem Subaşı'ydı. Biyorezonans tedavisini konuştuk. Hangi hastalıkların tedavisinde uygulanıyor ve hastalıkları önlemede nasıl bir etkisi var? Bu soruların yanıtını aldık. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.